Cinlerin de iyisi ve kötüsü var mıdır? Kıymetli müminler, cinler insanlarda olduğu gibi akıl ve şuur sahibi, dolayısıyla sorumlu varlıklardır. Yani akıl ve şuur sahibi olmalarından dolayı aynı insanlar gibi sorumlu varlıklardır. Kendi irade ve tercihleriyle iyi ve güzel davranışlara yönelen müminler olduğu gibi cinlerde yanlış yola sapan ve kötü karakterleri olan inançsızları da mevcuttur. Şeytan, Kur'an-ı Kerim'in anlatımına göre aziz kardeşlerim, isyan etmiş ve doğru yoldan sapmış ve ömrünü vesvese vererek insanları kötülüğe sevk etmeye adamış, kötü karakteri temsil etmektedir. Ve şeytan cinlerdendir aziz kardeşlerim. Şeytan aslında cinlerden olmakla birlikte Allah'ın emrine karşı gelmiş, onun huzurundan kovulmuş, kıyamete kadar insanlara kötü vesvese vermek suretiyle onları doğruluktan çıkarmayı kendine esas gaye belirlemiştir. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, kötülük şeytanın temel amacıdır. Kur'an-ı Kerim insanların kalplerine vesvese veren bu sinsi vesveseciden Allah'a sığınmamızı istemektedir. Akıl ve irade sahibi varlıklar olmaları sebebiyle yaptıkları işlerden sorumludurlar. İmanı ve hayrı tercih edip güzel davranışlar sergileyenler cennete gireceği gibi aziz kardeşlerim, küfrü, kötülüğü tercih edenleri de davranışlarından hesaba çekilecek ve cezasının karşılığı olarak cehenneme gideceklerdir. Allah Celle Celaluhu şüphesiz ki cehennem içinde birçok cin ve insan yarattı. Onların kalpleri vardır ama anlamazlar. Gözleri vardır, görmezler. Kulakları vardır ama işitmezler. İşte bunlar hayvanlar gibi, hatta onlardan daha aşağıdırlar buyurmaktadır. Kendi irade ve tercihleriyle iyi ve güzel davranışlara yönelen müminleri olduğu gibi kıymetli kardeşlerim, yanlış yola sapan ve kötü karakterleri olan inançsızları da mevcuttur. Dolayısıyla akıl ve irade sahibi varlıklar olmaları sebebiyle yaptıkları işlerden sorumludurlar. Aziz kardeşlerim, aynı şekilde yani insanlar gibi onların da iyi ve kötüleri vardır ve onlar da insanlar gibi yaptıklarından hesaba çekileceklerdir kıymetli kardeşlerim.